İyi günler.
Buyurun.
Tavşan bakacaktım.
Tavşanlar bu tarafta. Çeşit çeşit tavşanlarımız var.
Neyse ben daha sonra bakarım.
Nereye gittin abla sen ya?
Oğlum Beşer.
Efendim abi.
Lan öyle bakma lan, yine ürküttün müşteriyi manyak.
Ürkütmese miydim, güldürse miydim abi, ne yapsam?
<laughs> Lan oğlum öyle gözlerini dikip dikip bakma, çok korkunç oluyorsun be.
Bak gördün mü abi? Müşteri de böyle oluyor işte.
Neyse neyse dur dur, kamufle edelim onu bir dakika.
Ne oldu abi?
Bekle dur. Beşer.
Efendim abi.
Al şu gözlükleri tak, gözlüksüz muhatap olma, tamam mı?
Bana gözlük mü aldın Aslan abi?
Yok yok, bir arkadaşım hediye etti. Al takarsın bunları bak, takmadan muhatap olma, tamam mı?
Tamam abi. Oh!
Ne oldu lan, ağzının suyu mu aktı? Ben bir tuvalete gidiyorum, geleceğim. Aman ha, dikkat et dükkana.
Tamam abi. Uh be.
Selamünaleyküm Beşer. Her görüyorum çalışıyorum. Vallahi çalışkan çocuksun ha. Senden gurur duyuyorum.
Hey. Aleykümselam Kubat abi.
Asıl sağ abu. Bu ne lan, nasıl bir tip, nasıl bir tarz yarattın ya? İmaj maker'ı kim lan, olmamış at onu ya.
Ah be abi, ne yaptın sen ya?
Ne yapmışım oğlum ben?
Ne bu halin abi, niye böyle geziyorsun ya?
Ne varmış lan halimde, manyak mısın oğlum ya? Her zamanki halim, deli misin nesin ya? Beğenemedin mi oğlum?
Ya ne beğeneceğim ben her, tövbe estağfurullah ya.
Beşer iyi misin oğlum sen?
İyi değilim abi, bak rica ediyorum lütfen. Beni korkutuyorsun lütfen. Lütfen ama lütfen.
Oğlum sen nasıl bir ruh hastasısın, nasıl bir manyaksın sen ya? İki muhabbet edeyim diye geldim var ya, türlü işler çıkartıyorum başıma ya. Sırf saat bak için uçan tekme öğreneceğim ya.
Ya git Kubat abi ya, Allah Allah. Baş... Allah. Ulu ulu ulu. Allah tövbe tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ana.
Beşer oğlum sen kafayı mı yedin? Ne gülüyorsun lan kendi kendine?
Yok bir şey abi, yok bir şey. Sen bana takma ya. Ne oluyor lan? Ana Japon turistlere bak. Hii.
Beşer hakikaten arabadan atacağım bak, kendine gel ha.
Abi yok bir şey vallahi, ben yani şey iyi her şey böyle böyle çok güzel, böyle çok güzel.
Oğlum sen manyaklaştın mı lan?
Yok abi ya. Benim gözler bozuldu ya. Sinirlerim de bozuldu. Herkes de manyaklaşmadı değil mi abi?
Oğlum sen bana niye bakmıyorsun lan?
Saygımdan dolayı abi, saygımdan dolayı.
Ya vallahi deli bu çocuk arkadaş ya.
İnşallah öyleyimdir abi. Daha başka ne diyeyim ben sana?
Abi vallahi dayanamayacağım. Çıkaracağım artık ben bu gözlüğü ya. Oh be. Nihayet ya. Ben iyiyim değil mi Aslan abi?
Ne bileyim oğlum.
Abi ne bileyim, sanki bir rüya gördüm, sanki kabus gördüm ben ya.
O zaman içinden konuş.
Ay, ne bileyim abi, delirdim ben ya. Herkes bana manyaklaştı ya böyle görünce herkesi. Böyle şey oldum ya. Uh be.
Beşer, herkes deli, bir tek sen akıllısın değil mi?
Abi ben çok korktum ya. Vallahi çok korktum, öyle böyle değil ya. Sen durumu bilmiyorsun.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.